Merhaba arkadaşlar. Halkbilimi bölümüyle karşınızdayım. Halkbilimi bölümünü tüm yönleriyle ele almaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar bölüm bir lisans bölümü, eğitim süresi dört yıl. Bu bölüm için girilmesi gereken sınavlar T Y T ve A Y T sınavları. Bölümün puan türü sözel, baraj puanı ise yüz seksen. Sözel puanınızın oluşmasında T Y T'nin yüzde kırk, A Y T'nin ise yüzde altmış etkisi var. T Y T'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri var. Tüm testlerden çözmeniz lazım. A Y T'de çözmeniz gereken iki test var. Bunlar Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler bir testi ile Sosyal Bilimler iki testleri. A Y T'de bulunan diğer testleri de çözebiliyorsunuz. Ancak bu testler sizin sözel puanınızı etkilemiyor. Çözdüğünüz testlere göre sayısal ve eşit ağırlık puanlarını oluşturmuş oluyorsunuz. Böylece isterseniz o alanlardan da tercih yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar halk bilimi mezunlarının çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Bölümü bitirenler Kültür ve Turizm Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Halk Eğitim Merkezleri ve televizyon kanallarında görev alabiliyor. Peki mezunlar ne iş yapıyor, görevleri neler, ona bakalım. Çeşitli sosyal gruplar arasında yaşayarak onların gelenekleri, inançları, töreleri, müzikleri, oyunları, edebi ürünleri, el sanatları, halk hekimliği, mimari ve müzecilik gibi konularda gözlemler yapar diyebiliriz kabaca. Bölüme atamalarda çok kontenjan verilmiyor arkadaşlar. Son beş yılda gerçekleştirilen merkezi K P S S alımlarında bölüme toplamda sadece altı kontenjan verilmiş. Mezunlar yetmiş beş ve üzeri puanlarla çeşitli kamu kurum veya kuruluşlarına atanmış. Ee, şayet siz de K P S S veya açıktan alımla bir kamu kurumuna atanırsanız alacağınız maaş beş bin lira civarında olacaktır. Ee, özel sektörde pek çalışma alanı yok ama ola ki çalıştığınız, ola ki iş buldunuz, maaşınız ne yazık ki e, o kadar yüksek olmayacaktır. Arkadaşlar bölümle ilgili güncellemeler videonun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. Ee, değiştiğini düşündüğünüz, yanlış olduğunuz, olduğunu düşündüğünüz bir bilgi varsa açıklama bölümünü incelemeyi unutmayın lütfen. Ayrıca bölümü ayrıntılı olarak tanıtan bir tanıtım yazısı hazırladık web sitemizde. Dilerseniz Google'a Halkbilimi Bölümü elizam nokta net yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşabilirsiniz. Buradan anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.